Hurma fidanları. Müslümanların koruyuculuğunu yapmakla görevli kimselere halife denirdi. Halifeler halkı korur, kollar, ülkelerini adaletle barış içinde yönetirlerdi. İnsanların mutluluğu için çalışırlardı. İşte bu halifelerden biri de Harun Reşit'ti. Harun Reşit iyi bir yöneticiydi. Ülkesindeki herkese çok iyi davranırdı. Halkının sorunlarını dinler, kısa sürede çözerdi. Herkes onu çok severdi. Güzel bir ilkbahar günüydü. Rengarenk çiçekler açmıştı. Yemyeşil çimenler toprağı bir halı gibi kaplamıştı. Harun Reşit vezirine, "Haydi vezirim, bugün seninle şöyle bir gezelim. Şehrimizde mutsuz çocuk varsa sevindirelim. Fakir insanlar varsa onlara yardım edelim. Şikayeti olan varsa derdini dinleyelim," dedi. Veziri, "Peki efendim, o halde ben hazırlık yapayım," diyerek oradan ayrıldı. Çok geçmeden iki takım köylü elbisesiyle geri döndü. Bu kıyafetleri giyince kimse onları tanımayacaktı. Böylece halkın içinde rahatça dolaşabileceklerdi. Harun Reşit ve veziri kıyafetlerini değiştirip yola koyuldular. Birlikte şehrin sokaklarında dolaşmaya başladılar. Karşılaştıkları insanlarla selamlaşıp sohbet ettiler. Çocuklarla şakalaştılar. Derken bahçenin birinde bir ihtiyara rastladılar. İhtiyar adam güneşin yakıcı sıcaklığını aldırmadan çalışıyordu. Adamcağızın alnından ter damlıyordu. Harun Reşit, "Selamünaleyküm, kolay gelsin ihtiyar," diyerek adama selam verdi. İhtiyar, "Aleyküm selam," diyerek halifenin selamını aldı. Harun Reşit, "Ne yapıyorsun böyle?" diye sordu. İhtiyar, "Hurma fidanları dikiyorum," diye cevap verdi. Halife, "Peki senin bu diktiğin hurma fidanları ne zaman meyve verecek?" diye sordu. İhtiyar, "Onu Allah bilir. Belki 10, belki 20, belki de 30 sene sonra hurma verir," dedi. Halife elini ihtiyarın omzuna koydu ve sordu. "Peki bu ağaçların gölgesinde oturup meyvelerinden yemeye senin ömrün yetecek mi?" İhtiyar, "Orasını Allah bilir. Ancak şu an dibinde gölgelendiğimiz hurmaları, meyvelerini yediğimiz çeşitli ağaçları biz dikmedik. Onlar bize dedelerimizden, babalarımızdan kaldı. Biz dedelerimizden kalan ağaçların meyvelerini yedik. Bizim çocuklarımız, torunlarımız da benim diktiğim ağaçların meyvelerinden yesinler diye ben de bu ağaçları dikiyorum," dedi. Bu cevap Harun Reşid'in çok hoşuna gitti. Bu ne güzel bir düşünce böyle. Ona bir kese altın uzattı. "Al, bununla ihtiyaçlarını gider," dedi.
İhtiyar hoşuna giden bu ikram karşısında "Allah'ım sana şükürler olsun. Daha bugün diktiğim şu fidanlar hemen meyve verdi" diyerek dua etti. İhtiyarın bu duası halifenin daha da hoşuna gitti. Vezirine ona bir kese daha altın vermesini söyledi. Veziri hemen ihtiyara bir kese daha altın verdi. İhtiyar bu defa "Allah'ım, herkesin diktiği meyve ağaçları yılda bir defa meyve verir. Benim diktiğim ağaçlar ise iki defa meyve verdi. Sen ne kadar büyüksün ya Rabbi" diyerek Yüce Allah'a şükretti. Halife Harun Reşit ve veziri gülümseyerek ihtiyarın yanından ayrıldılar. Yeni insanlarla tanışıp onları mutlu etmek üzere yollarına devam ettiler.